Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bu coşkuyla kutladığımız günde ben sözü asıl sahibine bırakıyorum. Mustafa'ya bırakıyorum. Mustafa, söz sende.
Gelin yirmi üç Nisan coşkusuna ortak olalım. yirmi üç Nisan'da ne hissediyorsun?
Kendimi çok mutlu hissediyorum. Çok eğleniyorum. Böyle.
Bugün burada ne yapacaksın?
Oyunlar oynayacağım, eğleneceğim.
Atatürk senin için ne ifade ediyor?
Çok gururlu bir insan. Çok seviyorum Atatürk'ü. İyi ki, iyi ki var yani. yirmi üç Nisan'ı iyi ki ilan etmiş. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Atatürk hakkında ne düşünüyorsun?
Bence Atatürk bize yirmi üç Nisan'ı ve tüm dünyayı yirmi üç Nisan'ı tüm çocukların mutlu olması için, tüm çocukların gülüp eğlenmesi için armağan etti bence. Cumhuriyetimizi kurtardı. Dört bir tarafımız bir sürü o zamanın güç makinalarıyla, Avrupa'nın en güçlü devletleriyle bir tane bile mermimiz yokken bizi zafere doğru taşıdı.
Peki bugün hakkında ne düşünüyorsun?
Bugün hakkında sadece bir devletin, bir yöneticinin bence bütün bir dünyadaki çocuklara bu kadar güzel bir günü armağan etmesi benim için çok mutlu. Yani çok mutlu oluyorum böyle bir şeye. İyi ki Türk'üz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan hakkında ne düşünüyorsun?
Bence çok güzel bir bayram. Ee, tüm çocuklarımız için de kutlu olsun ayrıca. Çok güzel bir bayram yani.
Ne yapacaksın burada?
Eğleneceğim, gezeceğim, oyun oynayacağım, ye- yemek yiyeceğim yani.
Atatürk ne ifade ediyor?
Türkiye, Cumhuriyet e, bizim için çok değerli, çok kıymetli Atatürk. yirmi üç Nisan bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan hakkında ne düşünüyorsun?
Çocuk, çocuk şey olduğu için, çocuk Atatürk bu bayramı çocuklara etkinlik ettiği için ülkemizi kurtarması.
Peki bugün ne yapacaksın?
Gezeceğiz, tozacağız.
Atatürk senin için neyi ifade ediyor?
Atatürk bugünleri, bugünü bize armağan ettiği için ona çok minnettarım. İyi ki Atatürk vardı. Yani diyeceklerim bu kadardı. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan hakkında ne düşünüyorsun?
yirmi üç Nisan'ın çok güzel bir gün olduğunu, çocuklar için çok iyi bir şey olduğunu düşünüyorum.
Atatürk senin için ne ifade ediyor?
Atatürk benim için özgürlüğü, barışı, istiklali.
Atatürk'ün yirmi üç Nisan'ı yapması hoşuna gidiyor mu?
Evet.
Peki ya neden?
yirmi üç Nisan'da şenliklerin olması ve çocuklar için bir sürü etkinlik düzenlenmesi. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan hakkında ne düşünüyorsun?
Çok güzel, herkes eğleniyor.
Atatürk'ün senin için anlamı ne?
Çok anlamlı.
Bugün burada ne yapacaksın?
Oynadım, gideceğim birazdan. Arkadaşlarımla oyun oynadım. yirmi üç Nisan'ımız kutlu olsun.
Bugün ne hissediyorsun?
Bugün bizim bayramımız, çok iyi hissediyorum. Çok mutluyum. Bütün çocukların da öyle olduğunu düşünüyorum. Kendimi çok iyi hissediyorum.
Bugün burada ne yapacaksın?
Bayramımı kutlayacağım ve oyunlar oynayacağım.
Atatürk için senin anlamın ne?
Atatürk için bize bu bayramı armağan ettiği için ona buradan çok teşekkür ediyorum ve kalbimizde duruyor. Hepinizin çocuk bayramı kutlu olsun.
Güzel, mutlu, eğlenceli ve bu yirmi üç Nisan'ı bize arma, Atatürk armağan ettiği için çok teşekkür ediyorum.
Bugün ne hissediyorsun böyle bir bayram için?
Mutlu, eğlenceli, sevinçli. Güzel yani.
Bugün burada ne yapacaksın?
Oyun oynayacağız, sevineceğiz, işte eğleneceğiz. yirmi üç Nisan bayramınız kutlu olsun. yirmi üç Nisan bayramınız kutlu olsun.
Bugün çok coşkuluyum çünkü yirmi üç Nisan olduğu için, çocuk bayramı olduğu için. Atatürk senin için ne anlamlı? Çok anlamlı. Bize bu yirmi üç Nisan'ı bize armağan ettiği için çok teşekkür ediyorum burada. Ve Atatürk'e minnet, minnet duyuyorum. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Atatürk'ün bize armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.